Geçmiş olsun, büyük bir bela atlattın. Bak biz bunu rahatlıkla, başarıyla çıkardık ama bir daha ağzımıza bir şey almak konusunda çok dikkatli olalım, tamam mı? Bir kere daha başımıza gelmesin, anlaştık mı?
Anlaştık.
Ha? Ne yapacağız? Bir daha alacak mıyız buna benzer şeyleri? Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Bunlar da çıkmadı hani nefes borusuna girdiği için.
Doğru yere gelmişsiniz. Büyük geçmiş olsun.
Aynen. Aynen, sağ ol, teşekkür ederiz. Hastaneye. Rahat mısın Mehmetcan? Yerin güzel mi? Hı. Tamam.
Islık çalıyordum kalem bunun altıyla. Baktım bir anda ıslık çaldı. Nefes aldığım gibi boğazıma kaçtı. Babam geldi, mideme böyle sıktı, çıkamadı. En sonunda doktor gittik. Henüz de nefes alabiliyordum. Buraya gelip bir şekil çıkartabildik doktorların sayesinde. Onlara derim ki siz de böyle şeyleri yapmayın. Onları yaşamasını da istemiyorum. Ben yaşadıysam onlar da yaşamasın. Bunları hiç kimse oynamasın arkadaşlar. Oynayınca boğazına kaçıyorlar. Böyle top iğneler var ya, ağzına koyuyorlar. Böyle saçısını bağlarken nefes aldığı gibi boğazına kaçıyorlar. O daha çok zor. Boğazına sıkışıp kalabiliyor. Öyle daha da zorlanıyoruz. Benimkini bir şekilde zorla çıkartabildik. Siz de dikkat olun.
Yılda 3000 civarında ameliyat gerçekleştiren bir çocuk cerrahisi kliniği. Yabancı cisim yutulması veya aspirasyon iki ayrı kavram. Bir tanesi yutulması. Bu birazcık daha az tehlikeli. Ağızdan alınan bir şeyin mide bağırsak sistemine girmesi çok büyük bir çoğunluk olguda bunlar kendiliğinden çıkabilen olgular oluyor. Bazıları yemek borusuna takılıyor, bazıları mide çıkışına takılıyor. Pil yutmalarının çok tehlikeli ve çok acele edilmesi gereken kazalar olduğunu ifade etmek isterim. Gerçekten ölümle dahi sonuçlanabilen olgular söz konusu. Eğer yutsa bu oyuncaklardan çıkan piller de dahil para gibi görülür onlar. Çok tehlikelidirler. O yönden çok uyanık olmak lazım. O pillerin ortada kalmaması gerekiyor genel anlamda. Bir de yabancı cismin aspirasyonu, yani nefes yoluna kaçması durumları var. Bu birazcık daha ölümcül seyredebilecek, ciddi sorunları da oluşturabilecek bir tablo. Genelde küçük çocuk sorunu. Şunu biliyoruz ki dünya literatüründe 1-3 yaş grubunda Ani çocuk ölümlerinin %10'u yabancı cisim aspirasyonlarından oluyor. Bir fındık parçasının ölüme sebebiyet vermesi veya herhangi bir nohut parçasının veya herhangi bir yabancı cismin, özellikle küçük oyuncak parçacıklarının ölüme sebebiyet vermesi çok üzüntü verici bir şey. Bazen iğne kaçar, bazen başka şeyler kaçar. Yani çıkartılması için bazen büyük cerrahiler söz konusu olabilir. Dolayısıyla bu çocukların oral dönemi dediğimiz 1-3 yaş döneminde yaş grubu bunda küçük parçacıkların etrafta olmaması gerekiyor. O anlamda çok dikkat etmek gerekiyor. Artık okul çocuğu elindeki kalem parçasının kapağını yutmuş ve gerçekten verilmiş sadakası varmış denecek cinsten bir şey. Çünkü biraz sonra göreceksiniz o kapağın ana yolu tıkamaması büyük bir şans olmuş bu çocuk açısından. Tıkansa orada vefat edebilirdi. Ana yolu değil de yan yolu tıkamış. O sebeple çocuk hayatta kalabilmiş. Biz de onu cerrahi olarak rigid bronkoskopi ile çıkartabildik. Bu yönden ailelerin öncelikle küçük yaş grubu çocuklarda çok dikkat etmesi gerekiyor.
Akşam nöbetçiydim. Akşam 11-12 gibi bizi aradılar dış hastaneden. Soluk yolunda yabancı cisim vardı. Biz 112 ile bize gece 1 gibi hastanemize geldi. Tetkiklerinden sonra zaten ameliyata aldık. Ameliyattan sonra da tedbir amaçlı bir günlüğüne yoğun bakıma yolladık çocuğumuzu. İşte akşam televizyon izlerken o kalemin kapağıyla oyun oynarken işte ıslık çaldığını söylüyor. Tabii ıslık çalarken bazen nefes alırken çocuklar dalgınlıkta ciğerine kaçmış. Aynısını bazen başörtülü bayanlarda da yaşıyoruz. Toplu iğneyi ağzında tutuyorlar. O ara nefes alırken bir anda aynı şey ciğerlerine kaçıyor. Aynı şekilde kapak kaçmış. Normalde şöyle, yabancı cisim hava yoluna kaçtığında kesinlikle çıkması lazım. Yani onun bir bekletme ihtimali ya da kendinden iyileşme ihtimali yok. Bir şüphe dahi olsa işte bizim rigid bronkoskop dediğimiz aletle, kamerayla hava yoluna girip hem hava yollarını kontrol ediyoruz açık mı diye. Varsa da en ufak bir yabancı cisim, ulaşabildiğimiz her şeyi çıkartıyoruz zaten. Yani her hafta bir iki tane hasta böyle maalesef geliyor. Bunlar neredeyse tamamı engellenebilecek, önlenebilecek şeyler. Bir cisim kaldığında küçük bir şeyse enfeksiyon yapabiliyor. Bir zatürreye, pnömoniye çevirebiliyor. Daha büyük cisimler özellikle ana hava yollarını tıkadığında çocuk oksijensiz kaldığı için ölüme sebep olabilir. Olmasa dahi beyin hasarı yapabilir. Bu çok ciddi geri dönüşü olmayan şeyler. Yapabileceği ilk manevra Heimlich manevrası. Çünkü biz ameliyat sırasında da zor çıkarttık zaten. Büyük bir cisim, plastik, iyi oturmuş. Ama neyse ki hani sol akciğerin biraz uç kısmına gittiği için bütün her yeri tıkamadığından çocuk da bir rahat nefes alıp verebilmiş. O saate kadar bize ulaşabilmiş. Tamamen tıkanması durumu ve hiçbir şekilde çıkartılamadığında bize ulaşamıyorlar. Çünkü artık nefes alamadığı için hasta kaybediliyor genelde. Yani biz çıkartsak dahi geç kalındığı için beyin hasarıyla bazen çıkıyor çocuklar.